Ya ne ömrü, ne façalısı, nereden çıktı bu façalıların bacısı?
Sen araştırdın mı araştırmadın mı onu da bak.
E sordum üç beş kişiye de. Siz hele meseleyi bana bir anlatın, ben de size anlatayım.
Teyzem diyor ki, bu Ömür denen kız eğer iyi bir şeyse biz onu İlyas'a düşünelim, iki sevaba birden gireriz.
Dün bu kızın abisini öldürüyordu İlyas, ne sevabı. Yarın bir gün fırsat bulsa yine öldürecek.
Ben de uşaklarım katil olmasın diye analık yapmaya çalışıyorum.
Belli ki teyzem merakını gidermeden bu işin peşini bırakmayacak. Varsa bildiğin duyduğun bir şey anlat, belki vazgeçer de.
Şimdi bana söyledikleri okumuş, aklı başında, kardeşlerinin işiyle alakası olmayan biraz da deli bir kız. E zaten deli olmasa İlyas'ın karşısına dikilir mi?
Bakın, bu kez düşmanlığı bitirir. Ara kimi arayacaksın, bizi bu kızla görüştürsünler.
Ya arada hasımlık var. Ben bu kızı arayıp ne diyeceğim?
Sen kızı arama. Sor soruştur nereye gider, nerede oturur. Bak, o deliyse biz ondan daha deliyiz. Neredeyse gider karşısına dikiliriz.
Çantam nerede Mine?
Hemen getireyim abla.
Dur kızım. Hele bir söyle. Bu Ömür Façalı meselesi nasıl geldi bu eve?
Abla sen bana bu evde laf taşınmaz demedin mi?
Ulan bu evin içindeyim ya. Hem bana da demedim.
Vallahi kusura bakma abla. Ben laf taşımam.
Tamam tamam. Laf sormuyoruz. Dün gece buraya kim geldi sen bana söyle. Ben gerisini öğrenirim.
Biz bizeydik. Kimse yoktu.
Telefon?
Ben duymadım.
Ay senin inadın kurusun.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam. Ben de.